İşte bakıyor. Şimdi okuyacak.
Ee, beni seviyor musun? Evet. Tabii ki. Kesinlikle.
Onu ben yazdım.
Bu sevgililik olayında fazla hevesli olduğunu biliyorum ama bence bu sefer iyice abarttın.
Ne? Hadi ama Dipper. İlk kez evden uzakta bir tatil geçiriyoruz. İlk kez bir yaz aşkı yaşayabilirim.
İyi de kızım, sen de tanıştın, her çocuğa sarkıyorsun.
Benim adım Mabel. Ama sen bana kısaca hayatımın aşkı diyebilirsin. Şaka yapıyorum canım. <laughs> Anası yani kaplumbağalardan mı hoşlanırsın? Ben de çok severim. Ay burada neler oluyor?
Hadi gelin hepiniz. Yatak Prensesi'nin indirim krallığına davetlisiniz.
Beni de götür lütfen. Sen istediğin kadar dalga geç. Ama bence bu yaz harika şeyler olacak. Hayatımın aşkı her an şu kapıdan içeri girebilir.
Be, au, ah, çok fena.
Ee, neden?
<laughs>